Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber en çok kim challenge oyunumuz var. Burada amcam ve yengem var arkadaşlar. Şimdi sorularımız gelecek ve en çok kim yaparsa onun kafasını suya sokacağım.
Başlıyorum.
Evet.
Kim daha cesaretli?
Ay, ay.
Gelsin.
Kim daha çok korkuyor?
Ya, ya ama haksızlık.
Kim daha çalışkan?
Ama o ben çalışkan benim.
Ay.
En çok karanlıktan kim korkar? Kim daha cömert?
Ya aşk olsun Alara ya.
Kim daha sinirli? Kim daha anlayışlı?
Evet benim bu sefer.
Ve kim daha cesaretli?
Ee,
En çok yalanı kim söyler?
Ay, ölüyorum.
Kim sözünün eri?
Aa!
Kim daha titiz?
Arkadaş. Ölüyorum.
Evet, şimdi zor sorulara, sorulara gelelim.
Allah yandık.
İlk evlenme teklifini kim etti? Evde en pasaklı kim?
Hayır ama hayır.
yap ya.
En çok harcamayı kim yapıyor?
Haksızlık ama ya.
Evet.
Çok kötüsün Alara
Doğru.
En çok yemeği kim seçer?
ya.
Ay.
Evin reisi kim?
Ay ya ama aşk olsun ya.
Ay.
Ve evin reisi boğuldu. <laughs>
Ay.
Evet arkadaşlar sorularımız bitti.
Oh be kurtuldum ya. Ben bittim bittim ya. Bu nasıl bir şey ya? Ama haksızlık yaptın Alara ya.
Ama doğruyu söyledi. Ben
Hiç de bile haksızlık yapılmadı.
Bence bunların hep ben hep benim kafamı sokuyordun ya.
sen sinirlisin ama.
Hiç de bile bütün her şey yolunda giderken birkaç soruda bana haksızlık yapıldı Alara küstüm.
Bence bence hiç haksızlık olmadı.
Bence. Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna, sonuna geldik.
Doğruları söyledim.
Görüşmek üzere.
Bay bay.